Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maçtaki en kötü, yani kırmızı kart ya da sarı kart verecek bir faul hareketleri yapacağız. İlk önce başlayalım. Bir dakika, ben bir anlatayım. Evet arkadaşlar, anlattık. Şimdi yapıyor. Gel buraya. Hadi koy. Evet, gel tekrarlayalım. Hadi koş. Formasından çekiyor ve yere düşüyor. Değil mi?
Evet. Aynen böyle. Değil mi abi?
Evet, hadi gel. Şimdi Derin koşacak. Ben önüne kayacağım. O yere yüzüstü düşecek. Koş.
Gerçek değil ama değil mi abi?
Evet, şuradan koş şöyle. Şuradan gel. Şu köşeden.
Ama gerçek değil, değil mi abi?
Evet, koş.
Gerçek değil.
Evet, hadi koş. Böyle düşüyor. Burada bence sarı kart görür. Öbürsünde de sarı kart görür. Şimdi asıl kırmızı kartlıya geleceğiz. Gel.
Abi koy anlatalım.
Evet, dur.
Anladım arkadaşlar.
Orayı da yere düşen. Arkadaşlar Derin şuradan koşacak yine. Koş gel şuradan. Derin oynamayı bırak, öyle dönme. Hadi koş. Böyle hem ayağıyla basıyor hem de ittiriyor.
Aynen böyle.
Şimdi arkadaşlar bu kırmızı kart bence. Şimdi sarı kartlı ya.
Buldum ne yapacağımızı aslında.
Nasıl?
Böyle kart keseceğiz, tamam mı?
Evet.
Sonra da kırmızı kart, sarı karttan boyayacağız. Kırmızı karttan boyayacağız.
Aa, şimdi Derin gelecek. Ben ikimiz zıplayacağız. Ben Derin'e çarpacağım. Derin düşecek. Bu da kart görmez, bilmiyorum. Hadi 1, 2, 3. Böyle zıplıyorum, o yere düşüyor. Ve ah ah yap.
Ah ah.
Evet, şimdi kalk Derin. Şimdi ben Derin koşacak.
Ah.
Sen Derin şöyle şuradan koşacak. Ben ayağımı şöyle yapacağım. Takılıp düşecek.
Böyle aynen.
Tamam. Evet, şuradan. Hadi başlayalım. Hadi gel.
Böyle ok geliyor. Ben ayağımı böyle yapıyorum. Ayağıma takılıyor. Yüzüstü böyle yapışıyor. Şimdi ben geliyorum. Sen geliyorsun. Ben ayağınla şöyle yapıyorum.
Ben de yere düşüyorum.
Yere düşüyorsun. Evet.
Aynen böyle.
Evet hadi.
Buradan başlıyoruz.
Evet, hadi koş. Böyle. Arkadaşlar şimdi çok kötü ayağı kıracak bir harekete.
Ama gerçek değil.
Evet hadi geç.
Ama arkadaşlar siz bunu bir yapmayı biz size gösteriyoruz sadece değil mi abi?
Evet yani futbolcu olmak istiyorsanız bunları yapmayın tabii. Hadi gel.
Yani ben kızım, ben olmayacağım ama abim olur.
Evet böyle yap. Evet hadi.
Abim erkek.
Evet hadi koş. Yani öyle tekme değil de o gelirken böyle ittirir. Öyle olur. Arkadaşlar evet.
Ama siz bunu yapmayın. Biz sadece size göstermek istedik.
Evet. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.
Azıcık bizim azıcık yaptığımız bir şey tehlikeliydi tabii.
Evet. Evet. Yani çok tehlikeli. Hiç tehlikeli.
Ama denemeyin.
Evet. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Bunun ikinci serisi gelmek istiyorsanız bu videoyu 3 like atın. Bye bye.